Hayırlı akşamlar değerli okurlar. on dördüncü bölümümüzdeyiz ve kitabında dördüncü bölümünü okuyoruz. Gönülsüzlüğe dair. Ey Tanrı kulu! Yüce Allah seni topraktan yarattı, sen de toprak gibi gönülsüz ol. Hırsa kapılma, başını dikme, dünyayı yakma. Madem ki o seni topraktan var etmiş, sen de ateşe benzeme. O korkunç ateş vaktiyle başını yüceltip kibirlenirken toprak aciz davranmış, o kibirlendikçe bu alçak görünmüştü. Fakat böyle olduğu içindir ki ondan şeytan, bundan insan yaratıldı. Yağmur tanesi. Bir buluttan bir damla yağmur düştü. Bu damla denizin genişliğini görünce utandı. Şu deniz denilen yerde ben kim oluyorum? Eğer deniz buysa gerçekten ben hiçim dedi. Damla kendisini hor görünce sedefin biri onu koynuna alıp seve seve besledi. Felek de onun işini öyle düzgün yürüttü ki nihayet padişahlara yaraşan namlı bir inci oldu. Hasılı bu yüceliği kurumsuz olmakla buldu. Yokluk kapısını çaldığı için var oldu. Tekkeden kaçan delikanlı. Aslı nesli temiz, akıllı bir genç deniz yolundan Rum sınırına çıkmıştı. Oradakiler bunun erdemli, akıl ve idrak sahibi bir insan olduğunu gördüler. Eşyasını aldılar, kendisini iyi bir yere götürdüler. Bir gün bulunduğu yerdeki abidlerin büyüğü o delikanlıya emir verdi. Şu mescidin tozunu toprağını alıver dedi. Delikanlı bu sözü işitir işitmez çıkıp gitti. Bir daha izini gören olmadı. Şeyhin müritleri zavallı, hizmet etmek işine gelmiyor diye düşündüler. Ertesi gün şeyhin hizmetçilerinden biri onu yolda yakaladı. Ah mağrur çocuk dedi. Kötü bir fikre uydun, iyi etmedin. Erenler hizmetle makama ererler. Bunu bilmiyor muydun? Delikanlı için için yanarak ağlamaya başladı. Fakat ey cana can katan, gönül aydınlatan dostum dedi. Orada ben ne toz gördüm, ne toprak gördüm. O tertemiz yerde ancak ben kirliydim. İster istemez ayağımı çektim. Mescidin tozdan topraktan temizlenmiş olması daha iyiydi. Derviş için biricik yol kendini hor, hakir tutmaktan ibarettir. Yücelik mi istiyorsun? Gönülsüz olmaya bak. O damın bundan başka merdiveni yoktur. Seçkin bir akıllı gönülsüz olur. Meyvalarla yüklü dal başını yere koyar.
Bayezid'in başına dökülen kül. İşittim ki Bayezid-i Bistami bir bayram günü sabaha karşı hamamdan çıkmış. Yolda hiç haberi yokken evin birinden başına bir leğen kül dökmüşler. Bayezid saçı sarığı kirlenmiş olduğu halde elini yüzüne sürüp şükretmiş. Ey nefis, ben ateşe layığım, birazcık kül için yüzümü ekşitir miyim? Büyükler kendilerine iltifat etmezlerdi. Sırf kendilerini görenler Allah'ı görmeyeceklerdir. Büyüklük gösterişle, lafla olmaz. Yücelik davayla, kuruntuyla elde edilmez. Tevazu yüceliği artırır fakat gurur seni toprağa serer. İnatla baş dikenler baş aşağı düşerler. Yücelik istiyorsan yücelik yapma. Kibrin akıbeti, gönülsüzlüğün bereketi. Dünyayla mağrur olan kimse din yoluna giremez. Kendisini gören Allah'ı göremez. Yücelik istiyorsan alçakların yaptığı gibi el aleme hakaret gözüyle bakma. Akıllı insan yüceliğin kuruntuda olduğuna asla inanmaz. Halkın sana iyi huylu demesinden daha şerefli bir paye arama. Senin gibi biri sana karşı kibirlendiği zaman akıl gözüyle onu büyük görmezsin, değil mi? Sen de böyle ululandın mı kendi karşında kurum satanlara benzersin. Yüksek bir makamda mısın? Aklın başında oldukça bir düşküne gülme. Nice ayakta duranlar ayaktan oldular da onların yerlerini düşkünler aldılar. Tutalım ki sen kusursuzsun fakat ben kusurluyu hor görme. Kimi Kabe kapısının halkasına yapışır, kimi meyhanede sarhoş olur düşer. Fakat Allah o sarhoşu kabul ettiği takdirde buna kim mani olabilir? Ötekini kovarsa kim yerine getirebilir? Ne Kabe'deki kendi amellerine güvenebilir, ne de sarhoşun yüzüne tövbe kapısı kapanır. İsa peygamberle mağrur abid ve pişmanlık getiren günahkar. Hikaye anlatanlardan duymuştum. İsa peygamber zamanında ömrünü mahveden, bilgisizlikle, sapkınlıkla tüketen bir adam varmış. Kara defterli, merhametsiz ve korkusuz bir adam. O kadar günahkarmış ki kendisinden şeytan bile utanırmış. Çünkü günlerini hep boşuna geçirmiş. Dünyada bulunduğu müddetçe bir tek gönlün rahat etmesine imkan vermemiş.
Kafası aklından yana boş, kibirden yana dolu ve karnı haram lokmalarla şişkinmiş. Hasılı eğrilikle eteği kirlenmiş, cahillikle kapkara olmuş biri. Ne basiret sahipleri gibi doğru yürüyen bir ayağı, ne de el alem gibi nasihat dinleyen bir kulağı varmış. Herkes ondan kötü yıldan kaçarcasına nefret eder, insanlar yeni ay görmüş gibi kendisini uzaktan gösterirlermiş. Harmanını heva ve hevesle yaktığı için arpa kadarcık iyiliği bilinmezmiş. Bu adam o kadar sefih yaşamış ki, nihayet defterinde günahlarını yazacak yer kalmamış. Günahlıymış, mağrurmuş, şehvetperestmiş. Hem de gece gündüz gaflet içinde ya sarhoş ya mahmurmuş. Hazreti İsa bir gün çölden geliyordu. Yolda bir abidin hücresine uğradı. Halvette yaşayan bu abid, peygamberi görür görmez çardağından indi. Başını yere koyarak Hazreti İsa'nın ayaklarına kapandı. O bedbaht günahkar da bunları uzaktan görüyordu. Baktı, ışığın karşısında pervane gibi hayran kaldı. Zenginin eline yoksulun baktığı gibi utanarak, düşünerek baktı. Utancından yana yakıla ah etmeye, gaflet içinde gündüze ulaştırdığı gecelerin özrünü dilemeye başladı. Gözlerinden buluttan boşanırcasına ıstırap yaşları aktı. Ne yazık dedi, hayatım bilmezlikle geçti. Hiçbir şey kazanmadan aziz ömrümün nakdini savurdum. Eğer ölümü hayatından daha hayırlı olacaksa kimse benim gibi yaşamasın. Çocukken öldükleri için ihtiyarlıkta utanca düşmeyenler kurtulmuş sayılırlar. Affet günahımı, ey cihanı var eden Rabbim. O günahlar benimle gelirlerse eyvah, ne kötü yoldaş olurlar. Günahlı ihtiyar durduğu köşede böyle inliyordu ve Allah'ım sen ki çaresizlerin elinden tutarsın, benim de halime acı, feryadıma yetiş derken utancından başı önüne düşerek yüzüne hasret damlaları yürüyordu. Halbuki beri taraftaki abid başı gururla dolu o fena insana karşı uzaktan uzağa kaşlarını çatmıştı. Bu bedbaht adam diyordu, bizim aramızda ne arıyor? Bu talihsiz cahil bize layık mı? Gırtlağına kadar ateşe batmış, ömrünü havaya, yele vermiş. Onun murdar nefesinden ne hayır gelecek ki Mesih'le yahut benimle arkadaşlık etmek istiyor? Ne olur karşımızdan defolsa, günahlarının ardı sıra cehennemi boylasa. Doğrusu ben onun çirkin suratını görmekle inciniyorum. Aman şunun ateşi üstüme sıçramasın. Ah ya Rabbi, mahşer günü herkes senin huzuruna çıktığı zaman beni onunla birlikte diriltme. Abid bunları düşünürken Yüce Allah'tan İsa peygambere şöyle bir vahiy geldi.
Her ne kadar bir iki bilgin öbürü cahilse de ben her ikisinin de duasını kabul ettim. Günlerini telef etmiş olan şu mutsuz benim huzurumda yana yana inledi. Fakat kim olursa olsun bana acz içinde geldiği takdirde onu keremimin eşiğinden kovmam. Çirkin hareketlerini affeder, onu ihsanlarımla cennete alırım. Eğer yanındaki abid cennette bu günahkarla arkadaş olmaktan utanıyorsa kendisine söyle, kıyamet günü ondan çekinmesin. Çünkü o günahlı cennete, bu abid de cehenneme gidecektir. Günahkarın ciğerine hararetle, ıstırapla kan otururken abid ibadetine güveniyor. Bilmiyor musun ki lütufkar Allah'ın dergahında biçarelik kibirden de benlikten de üstündür. Üstü başı temiz fakat ahlakı kirli olan kimsenin cehennem kapısını açmak için anahtara ihtiyacı yoktur. Senin aczin, yoksulluğun Allah katında ibadetinden de, bencilliğinden de daha iyidir. Eğer mertsen mertliğinden bahsetme. Her binici topu çizgiden dışarı atamaz. Sen kendini iyilerden saydıkça kötü olursun. Çünkü Allah yoluna gurur sığmaz. İçinde fıstık gibi öz var zanneden o hünersiz, meğer soğan gibi hep kabuk kabukmuş. İbadet de böyle olunca işe yaramaz. Sen git, ibadette ettiğin kusurlar için özür dile. Allah'a karşı iyi, halka karşı kötü olan akılsızlar, ibadetlerinin meyvasını yiyememişlerdir. Ha bahtı perişan, kendi darmadağın bir rint olmuşsun, ha kendine her işi güçleştiren bir zahit olmuşsun. Hepsi bir. Zühdü takvayla meşgul ol ama Muhammed Mustafa'yı geçecek kadar değil. Siyahlık şöyle dursun, haddinden fazla beyazlık bile hoşa gitmez. Akıllıların armağanı sözdür. Sadi'nin de şu bir tek sözünü hatırında tut. Allah'tan çekinen günahkar, gösteriş yapan abidden çok daha iyidir.